Selamünaleyküm efendim.
Aleykümselam.
Yine birkaç soru var, onları sormak için.
Sor bakalım.
Müzik dinleme hakkında alimlerin çeşitli görüşleri var. Yani kimileri hiç dinleyemezsin, kimileri dinleyebilirsin, kimileri de tasavvufi olanları dinleyebilirsin gibisinden. Burada ne tür müzikler dinlenebilir diye bir soru var.
Bunu biz Bismillahirrahmanirrahim İmam Gazali Üstadımızın emrine ve açıklamasına uyarak anlatmak istiyoruz. Hanefi mezhebinin alimlerinin çokları tabi buna karşı gelmişlerdir. Caiz değildir demişlerdir. Fakat bunu iyi anlamak lazım. Yani teganninin hiçbir türlüsüne izin vermediler onlar. Yani onların görüşünü alan insanlar, kimileri bize diyorlar ki işte Hanefi alimleri caiz değildir de diyorlar ama o işi de tam anlamış değiller onlar. Hanefi alimlerinin genel olarak, Hanefilerde caiz kılan da vardır da genel alimlerinin eğer fetvasını alırsak o zaman terennümle bir salavatı dahi getirmemiz caiz olmaz. O şimdi inkar ediyorlar. Biz şimdi anlatacağız İmam Gazali'nin fetvasını inkar eden kişiler kesinlikle teganni yoktur diyen Hanefi alimlerini alan kişiler o zaman, ki onları ben çok iyi biliyorum, zikirlerinde salavatlar var, terennümle söyleniyor o salavatlarda. Mesela salat-ı devaiye var. Biz her sabah zikrimizde olan Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina, bu terennümle söyleniyor bu. Tamam mı? Teganninin hiçbir türlüsü caiz değil. O Hanefi alimlerinin caiz değil diyenlerin görüşünde. İmam-ı Gazali Üstadımız diyor ki müziği külliyen caiz değil demek yerinde olmaz. Biz nasıl bir burada farika getireceğiz, ayırıcı fasıla? Burada diyor ki dinlendiği zaman insanı tefekküre sevk eden, ahireti düşündüren, Rabbini düşündüren, yanlışlarını tefekkür ettiren bu tarzdaki müzikler, müzik ruhun gıdasıdır denilen kelimenin işaret ettiği müziklerdir. İşaret ettiği müzikler bunlardır. Sen dinlediğin zaman tefekküre dalıyorsun. İşte alemi seyredip Allah-u Teala'nın azametine varıyorsun. Celle Celaluhu. Böyle bir müziği dinlemek müstehaptır diye buyurmuştur. İhya Ulumuddin'e bakarlarsa orada geniş tafsilat vardır bu konuda. İmam Gazali Üstadımızdan. Fakat orada işte içkicilerin, bilmem çalgıcıların, o kişilerin kullandığı aletler kullanılmasın diye buyurur. Biz şimdi ne diyoruz? Ney mesela diye söylüyoruz. O tarz gerçekten insan tefekkür ettiren şeyler ki gerçekten insanı doğru yola sevk ettiren bir Manası var onların yani. Hani Mevlana Celal Rumi bu Hanefi alimlerin görüşünü alan kişiler diyor ki Mevlana Celal Rumi neyi dinlemedi? Ya neyin haram olan bir şeyden örnek getirir mi devamlı? Zaten ilk beytinden dinle neyden ayrılıklardan şikayet eder. Bişnevaz ney? Meykun nasıldı? Bişnevaz ney? Ez cüdayi işte aklıma gelmedi şimdi. <laughs> İlk beytinde daha Mesnevi Şerif'in işit neyden ayrılıklardan nasıl şikayet ediyor diyor. Tamam mı? İşit neyden der mi o zaman? Yok, orada başka bir şey kastetti de falan da filan bir şeyler bir şeyler. Velhasıl netice budur. İmam Gazali Üstadımızın bu görüşü çok güzeldir. Bu görüşe göre ne diyoruz biz yani? İnsanı azdıran, dans ettiren, oynattıran bunlar değil de insanı tefekküre daldıran müzikler, onlar dinlenebilir. Def çalmak ise onu düğün mevkisindeki Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi var. Bu bütün Hanefilerce de kabul edilmiş şeyler yani. Düğünlerinizi camide yapın. Ve fa'aluha fil mesacidi vadribu aleyh dufuf bid dufuf. Def çalın düğünlerinizde diye hadis-i şerif var. Düğünlerimizde def çalarız. Ondan sonra bu hadra zikirleri de bunlar manevi bir düğün olması hasebiyle, çünkü Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu orada arıyoruz biz. Orada hadrada bulunan kişi de onun nurunu yansıtan insandır. O da bizim için manevi, bütün dervişler için manevi bir düğün olması hasebiyle orada da def vuruyoruz. Bunlar bu şekildedir. Ha, birileri kabul eder etmez, biz doğruyu açıklıyoruz, isteyen artık alır, isteyen almaz. Çünkü Allah-u Teala kelam-ı kadimini buyurduğu halde, yerin göğün yaratıcısı olduğu halde o buyuruyor. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen inansın, dileyen inanmasın. Evet öyle.
Peki hocam, Allah razı olsun.
Amin.